Arkadaşlar ben Nisa. Bugün sizlerle birlikte Squid Game şekeri yapmayı deneyeceğiz. Şimdi bu, bunun içinde şöyle şeker var. Şöyle şeker, karbonat ve kasemiz var. Kasemizi ısıt, ay kase diyorum arkadaşlar. Şeyimizi ısıtacağım şimdi. Isıtalım. Hayır, yok, yok, değil. Evet. Arkadaşlar o ısınırken ben de şunu hemen içine dökeceğim. Size de göstereyim dökeceğimi. Evet, hemen döküyorum içine şöyle. Yavaş, sakin, fark etmez. Aniş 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 ver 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 ver. Evet, aldım. Bunu ısıtacağım. Böyle ısıtacağım arkadaşlar. Tabii ben pek fazla görmediğim için. Aniş bunun erimesi lazım. Sen karıştır, ben çekeyim.
Hı.
Şöyle. Heh.
Eriyecek yavaş yavaş.
O erisin. O birazcık erindikten sonra da karbonat dökeceğim. Arkadaşlar bunun erimesi lazım. Aniş altı mı kapalı?
Kızım yavaş yavaş.
Arkadaşlar yapımını da çekiyorum bu arada. Squid Game şekerinin yapılışını. E, yemiştik, tadına bakmıştık. Şimdi yapılışını çekiyorum. Bir tık daha aç bence. Hafif hafif bakın oluyor bence. Hafif hafif. Arkadaşlar bu birazcık pişsin. Erisin böyle. Ben o zaman size açacağım. Arkadaşlar altını bu şekilde açmayı unutmayın. Yani al piş mesela değişebilir tencereden tencereye göre. O yüzden unutmayın. E, bunun e, altını açın ve çok açmayın tabii, yakmayın. Böyle sıvı hale gelsin, karamel olsun. Öyle şey yapın. Bir tabağa dökün. Üstüne istediğiniz şekli çıkarın. Böyle hala erimesini bekliyoruz. Bakın uçtan uçtan erimeye başladı. Şöyle göstereyim. Çok da yaklaştırmak istemiyorum. Ben de korkuyorum biraz. Bak anne. Oluyor arkadaşlar birazcık. Şimdi olunca açacağım. Dökeceğim. E, karbonat dökeceğim şimdi.
Karbonat.
Ki içi olsun. Şimdi böyle oldu. Böyle olduğunda dökebilirsiniz arkadaşlar. Ben döküyorum.
Evet, döktüm arkadaşlar. Şöyle birazcık kaldı. Bakın şöyle oldu. Karamele dönüştü. Çok az kaldı. Onu da döktüm. Çünkü çok almıştım. Şöyle. Ha.
Başka bir şey dökeceğiz mi?
Yağlı kağıt var mı evde?
Var yağlı kağıt.
Nerede? Çıkarayım ben. Arkadaşlar yağlı kağıt çıkarıp geliyorum. Arkadaşlar ben evet öyle üstüne dökeceksin. Arkadaşlar biz yaptık, böyle oldu. Şimdi yağlı kağıdın üstüne dökeceğiz. Tam ortaya dök. Dökül.
Sıcak biraz.
Tamam, dökülsün arkadaşlar. Karamele benzedi biraz. Ay karamel diyorum, çikolataya benzedi bizimki. Dök dök dök. Hızlı hızlı hızlı. Tamam, yeter yeter yeter. Şimdi üstüne şey basacağım anne. Bardak. Basıyorum arkadaşlar. Bardağımızı. Çok dibe gitmesin arkadaşlar bardak. Haberiniz olsun. Bastım. Şimdi bunu kaldırmalıyım. Anne help me. Kaldıramıyorum. Gitti mi bizimki? Ha, olmadı. Biraz kurusun öyle yapalım. Gitti. Yıkayalım bunu. Bunu yıkıyoruz arkadaşlar. Olmadı. Arkadaşlar Squid Game şekerimizi yaptık. Böyle görünüyor. Böyle basıyorsunuz bardağa. Bıraktım. Çektim. Evet yaptık. Böyle görünüyor. Allah'a şükür yaptık. Yuvarlak renk yaptık. Tamam, böyle oldu. Şöyle yakından göstereyim. Şimdi bunu buzluğa atacağız ki donsun. Bakın böyle küçük küçük damlalar aktı üstünden biraz. Bakın. Böyle oldu. İnşallah kötü olmamıştır. Şöyle dokunuyorum. Evet böyle oldu. Şimdi bunu hemen buzluğa atıp geliyorum. Arkadaşlar ben böyle kestim buralarını. Biraz böyle oldu. Burada yağlı kağıda koyun siz. Ben de yağlı kağıda koydum. Böyle bir rengi oldu benimkinin. Şöyle şu şekilde göstereyim. Bakın. Böyle bir rengi oldu. Şimdi bu buzlukta kendisi. Yağlı kağıda koymayı unutmayın. Ee, görüşürüz. Olunca sizlerle buluşuyorum. Bay bay. Ay telefon düştü. Bay bay. Arkadaşlar şimdi devam ediyorum. Ee, şimdi
Ne diyorsun Miroş?
şekerimizi yavaş yavaş sakin sakin. Arkadaşlar şekere bir şey olmuş, bir saniye. Arkadaşlar bizimki kırılmış. Ee, böyle oldu. Nasıl olduğunu ben de bilmiyorum. Neden bu kadar kötü bir şey oldu? Zaten arkadaşlar bayağı kırılmış yani. İnşallah Squid Game <laughs> şekerini kırdım diye bir şey birisi gelmez. Bakar mısınız? Bayağı bir kırıldı yani bu Squid Game şekerimiz.
O yüzden bakın şöyle elime bile yapışıyor. Daha bence tam olmamış. Arkadaşlar içi kek gibi görünüyor. Bakın şöyle göstereyim ışıkta. İçi çok fazla kek gibi görünüyor. Bakın. Neden böyle acaba bilmiyorum. Çok fazla kek gibi görünüyor çünkü içi. Arkadaşlar yapamadık, beceremedik galiba. Ya da tadımlarına bakıyoruz şimdi. Elime bakar mısınız? Yapış yapış oldu. Yapış yapış oldu. Şimdi arkadaşlar bunu yiyorum. Hadi yiyelim. Oha lan. Arkadaşlar bayağı sert. Bakın yedim. Ama ıslak mendil alalım şöyle. Islak mendille elimi bir yıkamalıyım. Bakar mısınız elime ne oldu? Arkadaşlar tadına on üzerinden kaç veririm? Yani bilmiyorum. Çikolatalı bir şey oldu sanırım. Arkadaşlar rengi böyleyse e, şey değildir yani. Kırılmıştır. Muhtemelen. Arkadaşlar beceremedim. <laughs> Yani e, şu şuraları da temizleyelim. Hep yapış yapış oldu. Arkadaşlar olmadı. Yapamadık. Beceremedik. Nedenini bilmiyorum. Aslında bakın. Kırıldı. Arkadaşlar vurduğumuz kırılıyor. Bakın. Vuruyorum. Kırılacak birazdan derken kırılıyor. Arkadaşlar şimdi ben bunu birazcık daha buzluğa atacağım. Böyle görünüyor. Birazdan tekrar bakıyorum. Çok acı olmuş. Galiba ben karbonatı birazcık fazla attım. Arkadaşlar beceremedik ya da arkadaşlar ya biz beceremedik ya da tarifi yanlış yaptık. Ee, çok kötü oldu. Beceremedik. Arkadaşlar bakar mısınız? Yani bardağa koymuşuz güzelce ne? Kırılıyor arkadaşlar. Yani ben bunu muhtemelen kıramazdım iğneyle falan. Ama maalesef olmadı arkadaşlar. Yapamadık. Normalde bütün tarifler aynı ama arkadaşlar rengi biraz kötü oldu. Muhtemelen renginden dolayı böyle oldu. Görüşürüz. Sizi seviyorum. Ee, bye bye. Kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın. Bye bye.